Bugünkü videomuzda sizin için bir tane bug yapacağız.
Bak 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 bak.
Bak. Anne. Bug'ı bir saniye, bir saniye vesaire.
Hemen değil. Ve
City bölümünde uçmayla da var ama ben Afterburner'da yapıyorum. Çünkü benim uçmam yok.
yok.
Tamam arkadaşlar, şimdi hemen bug'ımıza başlayalım.
Evet.
Ama birazcık metreye gitmemiz gerekir. İnternet donuyor, gayet de normal. Hadi lan hadi. Dandiri dandiri desene. İnşallah ölmeyiz de. Bug'ı size göstereceğim. Arkadaşlar, internet çok donuyor.
Video çektim.
Video çektiğim için. Allah, çok ucuz, çok ucuz <laughs> kurtulduk.
Kurtulmadım.
Arkadaşlar.
Çok güzel ve tabii kırmızı.
Arkadaşlar şimdi çok az kaldı. Ama bir like'ınızı alırım. Bir de abone atmayı unutmayın ve bir video atmıştım en son. Yorumlarda istediğiniz oyunu yazın. Ve bak burada. Of. Arkadaşlar bak ara sıra olmuyor. Hemen ben size şöyle izleteyim. Bir tane challenge mı ne atmıştım. Vesaire. Ha tamam. Arkadaşlar bug'ımız şu, hemen 4'e çevirelim. Şimdi 1'e. Böyle tam denk getiriyorsunuz ve oyun sizi bir anda atıyor. Gördüğünüz gibi bug'ımız bu. Ben burada bir de isteyerek öldüm.
İşte bug'ımız bu. Nasıl olmuş? Hadi şunu açıyorum. Oo! Lady Boss çıktı. Ama şöyle şu kutu. Hadi devam edelim. Ama bu aralar çok abonemiz yok. Birazcık yükselmeliyiz. Şu adamı da geçsek ne?
Şekerim. Saat geldi.
Geçtik. Tamam. Çok iyi gidiyoruz.
Aa, tamam, şey soracağım ya. Şimdi annemin usulünden yaptım. Şişeye koydum. Çok çevirdim ama şişe durmadı.
Headshot. O işimiz bumbur.
Aynen.
İşimiz boş.
Şey yap. Ben şişeyi tutturamam. Bilmem.
Şimdi adam inşallah birileri geçer.
Buzluğa atacağım da şekerim. Nasıl yapayım? Şişede dursun.
Geçmiş de.
Soğusun. Ondan sonra direkt şişeleri de mi açsam? Şişeyi doldurdum şimdi.
İnşallah güzel bir yere düşüyorumdur dedim.
Suyunu. Tabii. Kız 1 kiloluk şişeye kardeş. 1 kiloluk da yarım kiloluk.
Hadi bakalım. Donduri donduri dostono donmuş.
Oho. Diyorsun.
Şunun ikisini geçmeyeyim.
Ne yapayım o zaman ben?
Birisini geçtim. İkincisini geçmem zor diyecektim ve ikinci ben geçti.
Yok. Mm-mm.
Tamam. Ha, 4 4 4 4. Bir ama geçmeliyim.
Hmm.
Adam hangisiymiş? Allah.
Şey, o dolapta bir hafta bir şey olur mu? Üst tarafta, dolapta. Durmaz mı? Ben kullanırdım o sürede diyorum.
Hayır be.
Hmm. O da sıkıntı.
Adamı geçemeyeceğim galiba.
Aha damlayıp akarsa şey yaparsa.
Evet. Geçeceğim seni. Vurduk. Allah, bu sebeple geçmemiz imkansız oldu.
Tamam. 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 Hadi inşallah. Hadi inşallah. Sağ ol. Öpüyorum. Tamam.
Bir de 5.
Aha, kafam şey gibi oldu.
olmuşuz.
Tam ayarlayacağım. Hadi öpüyorum. Afiyet olsun. Hadi bay bay. Tamam şekerim.
Arkadaşlar diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.